2.5 eksen diş çekme komutuyla devam edelim. Kılavuz dışında eğer vida kalemiyle diş çekmek istersek bu durumda diş çekme operasyonunu kullanmamız gerekiyor. Yine 2.5 eksen komutları içerisinde hemen şurada yer alacak komutumuz. Genel komutlar listesini açmak isterseniz de yine buradaki 2.5 eksen komutları arasında diş çekme olarak bulabilirsiniz. Menüyü açtığımızda geometri kısmı tıpkı bir delik delme operasyonu gibi çalışıyor aslında. Burada herhangi bir diş olmasına gerek yok parçamız üzerinde. Vida açılmış olmasına da gerek yok. Sadece diş çekeceğimiz geometrinin merkez noktasını göstermemiz yeterli. Ben şuradaki kısma diş çekmek istiyorum. Metrik 21 diş olacak burası. Dolayısıyla buradan yeni diyerek merkez noktamı belirteceğim. Delikte olduğu gibi demiştik. Bakın çoklu pozisyon dediğinizde deliğin iç yüzeyine dokunabilirsiniz. Bir kenar seçebilirsiniz. Ya da bir yüzeye dokunduğunuzda delik merkezlerini otomatik olarak bulacaktır. Bizim için şu an deliğin iç yüzeyine dokunmak yeterli merkez noktasını seçmek için. Sonrasında onay vererek menüye geri geliyorum. Takım kısmında yine bize iki tane takım çıkartacak. Bunlardan bir tanesi yeni eklediğimizde göreceğiz. İnterpolasyon diş takımı, yani düz diş takımı. Diğeri ise açılı diş takımı olarak karşımıza çıkacak. İnterpolasyon dış takımıyla devam edeceğim ilk aşamada. Burada dilerseniz standart tablo üzerinden vida dişinize karar verme şansınız var. BSP, UN Whitworth gibi diş standartları var ya da metrik dişler diyerek listeyi bu şekilde açabilirsiniz. Burada yeşille gördüğünüz kısımlar standart dişleri ifade ediyor. Ancak siz ince diş çekmek istiyorsanız şu kısımda kırmızı ile gösterilen yerden ince diş standartlarına da ulaşabilirsiniz. Takımı değiştirmek istediğimizde, açılı diş takımı kullanmak istediğimizde sağ tıklayarak takım tipi değiştir deyip açılı diş takımını tercih edebiliriz. Burada yine standart tablosu kısmında farklı standartlarda görebilirsiniz. Örneğin NPT dişler, yine tabloya tıkladığınızda buradan tablo içerisinden seçim yapma şansınız var. Biz şu an düzle devam edelim. Herhangi bir tanesini seçmemi istiyor devam edebilmek için. Sağ tuşa basıp takım tipi değiştir diyorum. İnterpolasyon diş takımına geçiyorum sonrasında. Standart diş tablosundan da metrik ISO'ya gelerek ince dişler arasından örneğin metrik 22'yi tercih ediyorum. Benim takımımın diş çapı 14 mm olsun. Burada diş sayısı bizim için önemli. Ağız sayısının çok önemi yok programda programlama yaparken ama takım yolunun oluşmasına etken şeylerden bir tanesi de buradaki diş sayısı. Birazdan hesaplama yaptıktan sonra bakalım neyi değiştirecek. Örneğin 1 ve 3 arasında ne gibi fark olacak? Ona hep birlikte bakalım. Bunu artık bir freze takımı gibi düşündüğümüz için takım bilgisi kısmında standart ilerleme değerlerinizi ve devir bilgisini girmeniz gerekiyor bu kısımda.
Burada takım ve malzemenize göre uygun devre ilerlemeye girmeniz gerekecek. Ben bu kısmı geçiyorum onay vererek. Seviyeler kısmı bildiğimiz gibi ilerliyor aslında. İşin üst kısmı dediğimiz şey vidayı açmaya başlayacağımız seviyeyi ifade ediyor. Ben buradan başlayacağım ve parçamın alt tarafı şuraya kadar da devam edeceğim. Eğer ekstra aşağı inmek istersem, burayı biraz geçsin istersem delta kısmından eksi değer olarak ekstra derinlik tanımlayabilirim. Diş derinliğini direkt olarak verme şansımız var ama aynı zamanda diş sayısı cinsinden de verme şansımız var. Örneğin bu şekilde ilerlediğimizde hatremiz 2 mm ile adımımız 4 dişe tekabül ettiğini burada bize gösteriyor. Bazen bu da gerekli olabiliyor. Kapak gibi belli vidalı işlemlerde belli bir tur atmasını isteyebiliyorsunuz. Dolayısıyla diş sayısı cinsinden de girme şansınız var. Teknoloji kısmına geldiğimizde deliklerin sıralanması seçeneği bizi karşılayacak. Yani birden fazla bölgeye diş çekeceksek eğer burada sıralamaya müdahale edebiliriz. Varsayılan sıralama en kısa mesafeyi kullan ya da gelişmiş seçeneğini tercih ederek doğrusal ya da dairesel sıralama seçeneklerinden bir tanesini kullanabiliriz. Ben burada varsayılanı bırakıyorum. Yine kompansasyon diş çekmede önemli bir özellik. Program başına gelmeden tezgahtan takım çapınızla oynayarak vidanızı kontrol edebilirsiniz. Eğer kullanmak istiyorsanız burada kutucuğu işaretlemeniz gerekiyor. Fanuc sistemler için G41, G42 komutlarının ortaya çıkaran komutumuz diyebiliriz. Hemen alt tarafta diş bilgisi var. Biz bu dişi iç çapa mı yoksa dış çapa mı açacağız? Bakın iç dış şeklinde değiştirdiğinizde listeden seçmiş olduğunuz dişlerin standartlarını, değerlerini buraya getiriyor. Dış çap dediğimizde minimum diş çapı değerini buraya yazdı. İç çap dediğimizde de metrik 20 olduğu için maksimum çapı buraya ekledi. Yön olarak sağ vida, sol vida şeklinde bu kısımdan seçebilirsiniz. Hemen alt tarafta da işleme yönümüz var. Bu vidayı aşağıdan yukarıya keserek mi açacağız yoksa yukarıdan aşağıya keserek mi açacağız? Buradaki sıralama yönünü de değiştirebiliriz. Finish işaretli ise, kaba kapalıysa bir defada dişimizi çekecektir. Bazen bunu istemeyebiliriz. Birkaç defada çekmek isteyebiliriz. Şu şekilde yaklaşalım parçamıza. Şu an tek bir takım yolu görüyoruz bu kısımda. Dilerseniz kabayı açıp bu kısımda finish'i offset payı bırakabilirsiniz. Örneğin 0.05 diyelim. %5'lik bir offset payı bırakalım. Şöyle hesaplarsak ne çıkacak karşımıza? Bu payı bıraktıktan sonra bir defada finish yapacak. Ama siz diş derinliğinizi birden fazla yanal kaymayla, pasoyla kesmek isteyebilirsiniz.
Burada örneğin yüksek bir offset girelim. 3 mm dışarıdan başla, sonra yavaş yavaş yana kayarak kes diyelim. Normalde derinliğimiz 3 mm'nin altında diş derinliğimiz. Bu kısımda hesapla dediğinizde program sizi uyaracak ve girmeniz gereken maksimum değeri size söyleyecek. Diyor ki 1.77'den küçük olmalıdır bu değer. Ben bunu 1.5 olarak değiştiriyorum. Yani 1.5 mm diş çekmeye dışarıdan başla, sonra yana kay diyeceğim. Bu yana kayma değerini isterseniz siz girebilirsiniz. 0.5 olarak girelim. Sabit seçeneğini seçerek hesaplayalım. Şimdi diş çekmeye 1.5 mm dışarıdan başladık. 0.5 mm yanal kaymalarla dişimizi çektik ve en sonunda finishimizi oluşturduk. Burada yalnız sabitlemek yerine dilerseniz değişken kısmını kullanabilirsiniz. Burada 3 farklı seçenek sunuyor size. Örneğin değişken 1 dediğinizde %100'ünü bir defada çek diyorsunuz. Dolayısıyla hesaplarsanız bir kaba finish'e bıraktığınız pay ve bir de finish pasosu karşınıza çıkacak. Biraz daha yaklaşayım şöyle göstermek için. Değişken 2 dediğinizde diyor ki önce dişi %75'ini kes, arkasından %100'ünü kes. Bu sefer 3 paso ile karşınıza çıkacak. Değişken 3'te ise bunu tabi siz de yazabilirsiniz. Sabit deyip yana kayma yazma şansınız da var. Sadece işinizi kolaylaştırmak için bir seçenek sunulmuş bu kısımda. Önce %50'ye kadar yaklaş, %75'ini kes, arkasından %100'ünü kes şeklinde paso sıralaması da kullanabilirsiniz. Bu tercih tamamen size kalmış veya bir defada dişinizi açabilirsiniz. Bunun hemen alt tarafında da dişe başlama açınız var. Eğer dediğim gibi belli özel bir kapak var, belli bir yerden başlayıp belli bir turda dişte sıkmanız gerekiyorsa, açıda sıkmanız gerekiyorsa bunu başlama açınıza da müdahale edebilirsiniz. Burası 0 olduğunda program her zaman x ekseni doğrultusundan bu dişi açmaya başlayacaktır. Burada olduğu gibi. Ama siz bir açı girerseniz, örneğin 45 derece girelim. X ekseniyle birlikte bir açı yaparak, daha doğrusu x eksenine göre bir açı yaparak giriş bölgesini değiştirecektir. Ben bunu tekrar 0 olarak değiştiriyorum. Son seçenekte dilerseniz bağlantılar kısmında giriş şekline müdahale edebilirsiniz. Örneğin şu an tam yayın merkezinden, daha doğrusu dairenin merkezinden buraya parça yaklaşıyor. Bunu kaldırdığınızda sadece yatay geri çekilme derseniz bakın şu şekilde normal bir giriş sergileyecektir. Bir yay yaparak giriş yapacaktır. Merkeze yaklaş derseniz daha güvenli olması açısından delik merkezinizden başlayarak diş çekmeye başlayacaktır. Burada katı simülasyon aşamasında bakalım şöyle. Tabii takımı standart düz bir takım olarak karşınıza çıkartıyor. Şöyle izometrik, pardon, şuradan bakayım. Şöyle yaklaşalım. Kalitemizi de biraz artıralım, daha net olsun. %5 olarak değiştireyim.
Şöyle çıkıp girelim, biraz daha net görelim katı simülasyonumuzu. Değeri biraz daha değiştirmem gerekiyor. Şimdi şöyle baktığımızda bunu direkt olarak işlediğini görüyorsunuz ama eğer özel bir takım tanıtırsanız birazdan yapacağım. Daha düzgün diş şeklinde görmek de isteyebilirsiniz. Tamamen seçenek size kalmış. Kod aldığımızda finish yaptığımız için G2 ve IJ komutuyla bir defa da aşağıya doğru inecektir bu şekilde, helisel şekilde. Dilerseniz G1 şeklinde kod almak da isteyebilirsiniz. Bazen 3 eksen helisel dalışlar opsiyon olabiliyor ya da belli hatalar neden olabiliyor. Bu tarz durumlarda hareket kontrolü kısmına gelip çizgilerle yay yaklaşımı toleransını açarsanız programın size bu kodları G1 olarak vermesini sağlayabilirsiniz. Şöyle tamam dediğimizde tüm kodların G1 olarak noktasal hareketlerle karşınıza çıktığını görebilirsiniz. Bu durumda herhangi bir hatayla karşılaşmayacaksınızdır. Şimdi takım demiştik. Takım kısmına geldiğinizde eğer bir form takım tanımlamışsanız dilerseniz bu form takımı da takım kütüphanenizden seçebilirsiniz. Ben şu şekilde D12 vida takımı olarak bir takım oluşturmuştum. Bunu seçeyim. Tam çapımı hatırlamıyorum ama şunu da dilerseniz kalsın. Sanırım 14'tü yanlış hatırlamıyorsam. Ama hatırlamıyorsanız şunu yapma şansınız var tabi. O kısmı atlamayalım. Form takım kısmında şekli düzelt diyerek şu kısımdan düzelt bölümüne gelip girdiğiniz çapı görebilirsiniz. Evet, 14 girmişiz. İsmini yanlış yazmışız. 14 milimetrelik bir takımmış. Bu kısımda da yine çap değerim 14 olarak kaldı. Son olarak şunu da göstereceğiz. Şimdi tekrar hesaplayalım ve katı simülasyonumuzu izleyelim. Biraz da yavaşlatalım şöyle. Çarpma problem değil bizim için. Gördüğünüz gibi artık burada bir vida dişi şeklinde STL takım ya da form takım kullanmışsanız, çizmişseniz görme şansınız da var. Şundan bahsetmiştik anlatmaya başlarken. Diş sayısı bizim için önemli demiştik. Şu kısımda neyi etkiliyor? Şimdi buradaki takım yollarına bakarsanız tek bir diş olduğu için her bir dişi tek bir diş çekecek şekilde bir helis aşağıya doğru oluşturuyor. Program takım yolu oluşturuyor. Ancak biz gelip buradan hemen şu kısımda diş sayısına müdahale edersek, örneğin 3 yazarsak nasıl bir takım yolu karşımıza çıkacak? O zaman takım yolu arasındaki mesafeleri açtığını göreceksiniz. Hatta bu değeri değiştirerek 5 diyelim.
Bakın şimdi ne yapacak? Eğer bu çap sizi kurtaracaksa en alta inerek takımın üst tarafı dişinizi oluşturacak şekilde bir geometri oluşturarak, şöyle yandan bakarsak daha net göreceğiz bunu. Hemen şöyle bakalım. Bakın şu kısımda görüyorsunuz. Üst kısımdaki dişi oluşturacak şekilde, hatta kesit de alarak bunu daha net görebiliriz. Pardon. Üstten bakmadığımız için göremiyoruz. Şöyle keselim. Ve bunun yönünü değiştirelim. Şimdi şu kısımda bakarsak takım çapımız, daha doğrusu diş sayımız arttığı için artık yarım turda ya da bir turda neredeyse komple bir dişi çekebilecek durumdayız. Bu nedenle program otomatik olarak takımı aşağı indirip tek bir turla dişimizi oluşturdu. Ancak siz böyle yapmak istemiyorsanız, diş sayınız fazla olmasına rağmen yukarıdan aşağıya doğru bir helis yaparak inmek istiyorsanız o zaman bu sayıyı değiştirebilirsiniz. 1 ya da 2 olarak girebilirsiniz. O durumda program tek bir dişiniz varmış gibi helisinizi yukarıdan aşağıya doğru oluşturmaya başlayacaktır. Bu da bizim için önemli bir özellik.